Hepinize merhaba arkadaşlar. Dil bilgisi kampımıza devam ediyoruz. Sıfatları işlemiştik. Bugün sıfatlarla ilgili etkinlikli soru çözümümüz olacak. Hiç zaman kaybetmeden etkinliklerimize başlayalım. Aşağıdaki cümlelerdeki sıfatları bulup ne sıfatı olduklarını yazalım. Dışarıda tertemiz bir hava var dediğimde nasıl hava diyorum? Tertemiz cevabını aldığım için buna ne diyorum? Niteleme sıfatı demiş oluyorum. Aradaki bir de belgisiz sıfat. Kaynar bir cezvede kahve kaynıyordu. Nasıl cezve diyorum? Kaynar cezve diyorum değil mi? Burada da niteleme sıfatı var. Birkaç kişiyle yol almaya koyulduk. Birkaç kişi dediğim diyorum değil mi? Kaç kişi olduğunu biliyor muyum? Hayır, bilmiyorum. Buna ne diyorum peki? Buna da artık sayısını bilmediğim için belgisiz sıfat diyorum. Hangi ağaçtan meyve toplayalım? İsmin önüne soru getirdiğim için buna da artık soru sıfatı demiş oluyorum. İlk etkinliğimizi bitirdik. İkinci etkinliğimize bakalım. Birkaç kişi deyince hangi sıfatı kullanmış oluyorum? Burada sayısını bilmiyorum değil mi kişilerin? Buna belgisiz sıfat diyorum. Çünkü belgisiz sıfatta kesinlik yok. Tahmin var. Şu deniz derken denizi işaret ediyorum değil mi? Buna da işaret sıfatı diyorum. Masmavi gökyüzü derken nasıl gökyüzü diyorum? Masmavi cevabını aldığım için buna niteleme diyorum. 4 fidan derken fidanın sayısını belirttim. İsmin önüne getirdim. Buna da artık sayı sıfatı diyorum. Kaç merdiven var deyince soruyu ismin önüne getirdiğim için buna da soru sıfatı demiş oluyorum. Şimdi sorularımıza geçebiliriz. İlk sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla sıfat kullanılmıştır? A şıkkına bakalım. Dost dediğin kötü günde belli olur. Burada niteleme sıfatı var değil mi? Nasıl gün? Kötü gün çünkü. Burada niteleme sıfatı var ama cevabım bu olamaz. Çünkü birden fazla istiyor. Akşamki balo için hangi elbise giyeceğime karar veremedim. Burada da ismin önüne soru geldiği için buna da soru sıfatı diyorum. Ama bunda da sadece bir sıfat var. Pazarda ne kadar süre geçirdin diyorum. Burada da soru sıfatı var. Bu da olmadı. Bu sabah eski bir dostumla tertemiz bir doğa yürüyüşü yaptık. Bu sabah derken burada işaret sıfatını kullandım. Nasıl dostum? Eski bir dostum deyince de burada artık niteleme sıfatını kullandım ve birden fazla sıfat kullanmış oldum. Cevabım bu yüzden D şıkkı ama E şıkkına da bakalım. Düğünde yaklaşık 500 kişi vardı. Kaç kişi vardı? 500 kişi vardı. Burada artık sayı sıfatını kullanmış oldum. Devam edelim ikinci sorumuzla. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat yoktur? Bahçemiz kurumuş yapraklarla dolmuştu. Nasıl yaprak? Kurumuş yaprak değil mi? Niteleme sıfatını kullanmış. Cem'in eski kahramanlıklarını anlattı. Nasıl kahramanlıkları? Eski kahramanlıklarını anlattı. Bunda da var. Güzel bir ev almak için uğraşıyordu. Nasıl ev? Güzel ev almak için. Bunda da var. Gökyüzü birden bulutlarla kaplanmıştı. Burada yok sıfatımız. Cevabım D şıkkı. Mutfak dolabının içi geniş bir ölçüye sahipti. Burada da yine niteleme sıfatı var. Nasıl ölçü? Geniş ölçü diyorum çünkü. Cevabım D şıkkı.
Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtme sıfatı kullanılmamıştır? Belirtme sıfatlarımız neydi arkadaşlar? Soru vardı, sayı vardı. Başka? Evet, işaret sıfatı, bir de belgisiz sıfatımız vardı. Bunlardan biri olmayanı bulacağız. A şıkkına bakalım. Hangi evi almaya karar verdiniz? Hangi ev derken burada hangisini kullandım ben? Artık soruyu kullandım değil mi? A şıkkında bulduk. Birçok insan aynı hataya düşüyor. Birçok insan derken insanların sayısını bilmiyorum. Buna ne diyorum peki? Buna da artık belgisiz sıfat demiş oluyorum. Diğerine bakalım. Yarım ekmekle bile doymaya başlamıştı. Burada artık kesir sayı sıfatını kullandım değil mi? Bunu da sayıya eşleştirdik. C şıkkında da bulduk. Masmavi gözleriyle herkesi etkilemeyi başarıyordu. Burada masmavi gözleri derken hangi sıfatı kullandım ben? Burada artık ben niteleme sıfatını kullandım. Ama bizden belirtme sıfatını istiyordu. Bu yüzden cevabım D şıkkı. Şu ağacı dedem yıllar önce ekmişti derken de burada da artık ağaca işaret ettiğim için işaret sıfatı diyorum. Devam edelim dördüncü sorumuzla. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sıfatlardan hangisinin türü diğerlerinden farklıdır? Farklı olanı da bulacağız. Bu ağaç oldum olası vardır dediğimde ağacı işaret ettiğim için bunu artık işaret sıfatı diyorum. Herkes bu işe karışıyordu. Bu işe derken yine işaret ettiğim için işaret zamiri. Şu olay diyorum, aynı şekilde burada da işaret ediyorum. Kaç kişiden sorumlusunuz? İsmin önüne soru getirdiğim için artık buna soru sıfatı demiş oluyorum. Bu diğerlerinden farklı. Cevabım D şıkkı. Şu evler çok eskiden yapılmıştı dediğimde şu evler diyorum değil mi? Yine işaret etmiş oluyorum. Son sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki cümlenin hangisinde bir sözcük hem niteleme hem belirtme sıfatı almıştır? Bakalım. Bu sabah seni andım. Nasıl? Bu sabah andım değil mi? Burada işaret sıfatı var ama niteleme almamış. Bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğum. Sokak. Nasıl sokak? Karanlık. Burada niteleme, bu sokak derken de burada işaret sıfatı var. Bu yüzden cevabım 5 şıkkı. Diğerlerine bakalım. Cebinde 100 lira parası vardı dediğimde burada sadece sayı sıfatını kullandım. Mavi gökler sözünde durmadı derken burada sadece niteleme sıfatını kullanmış oldum. Öksüz ceylan gibi dolaşıp durur dediğimde de burada da nasıl ceylan? Öksüz ceylan diyorum. Burada da sadece niteleme sıfatını kullandım. Evet arkadaşlar, sıfatlarla ilgili soru çözümümüz bitti. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.